Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bizim bir kitap kulübümüz var, biliyor musunuz bilmiyorum ama onunla ilgili içerikler de üretiyorum bu kanalda. Kaktüs Kitap Kulübü diye, belki diğer videolarımı izlemek isterseniz ben mutlaka yukarı koyuyor olacağım. O videolarımızda da bahsetmiştim. Daha önce Kaktüs Kitap Kulübü'nün okuduğu kitaplarla ilgili bir video çekmek istiyordum. Bugün elimde bulunan bütün Kaktüs Kitap Kulübü'nün okuduğu kitapların hepsini topladım. Elimde olmayan sadece bir tane kitap var. Onu da bir arkadaşıma vermiştim. Ondan dolayı. Şimdi bu kitaplarla ilgili sohbet edeceğiz ve kitap kulübümüzle ilgili birazcık konuşacağız. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Şöyle kitapları ben sırasıyla, hani okunuş sırasıyla anlatmak isterdim ama bulması biraz zor olacak. Ama sanki ilk bizim okuduğumuz kitap Beyaz Diş'ti. Aynen. Şimdiye kadar çok fazla kitap okuduk. Bu arada biz bir yıllık, yaklaşık bir yıllık bir kitap kulübüyüz. Kaktüs Kitap Kulübü olarak. Üyelerimiz de böyle çok gelip geçici oluyor ama daimi üyelerimiz de var. İki haftada bir kitap okumaya çalışıyoruz. Sınav haftalarında genellikle okuyamıyoruz. Öğrenci yoğunluklu bir kulüp olduğumuz için. Sınav haftalarında okuyamıyoruz. Yaz aylarında buluşamadığımız için okuyamıyoruz. Onun haricinde 2 haftada bir normalde kitap okuyoruz. Şimdiye kadar da bayağı 20 kitap okumuşuzdur. Bayağı okumuşuz. <laughs> Şimdi direkt ilk kitabıma başlayacağım. Bizim ilk kitap kulübümüzün kitabı Beyaz Diş. Beyaz Diş çok güzel bir kitaptı. Toplantısı da çok eğlenceli geçmişti. Böyle kitap kulübünde bazen biz notlar alıyoruz ve o kitapla ilgili o altın çizdiğimiz cümleleri birbirimize okuyoruz ve çoğu zaman da inanın aynı cümlelerin altını çizmiş oluyoruz. Mesela yani 258 sayfalık bir kitapta yani binlerce kelime cümle varken gidip aynı cümlelerin altını çizmek bazen çok etkileyici olabiliyor o konuda. Beyaz Diş'te öyleydi. Yani altın çizdiğimiz cümleler çoğu zaman aynıydı. Bizi o yönden çok etkileyen bir kitaptı. Yani kitapların içerikleriyle ilgili içeriklerini bahsetsem bilmiyorum ama şurada mesela Beyaz Diş'le ilgili tek bir cümle aslında kitabın özeti gibi gelebilir. Direkt açtığım, hani altını çizdiğim bir cümleymiş. Daha çok kurda benzeyen bir köpekti ama kurt değildi, köpekti. Aslında Beyaz Diş bir kurt ama annesi köpek ama kurt da aynı zamanda. İşte bu ikilemde kendi kimliğini bulmak isteyen bir kurt vs köpek <laughs> karışımı bir şey. Sonunda bir şey var aslında, spoiler vermeyeyim okumak isteyenler için ama dediğim gibi bizim ilk okuduğumuz kitap Beyaz Diş'ti ve çok severek okumuştuk. İkinci okuduğumuz kitapsa Karısını Şapka Sanan Adam'dı galiba. Öyle hatırlıyorum. İkinci Karısını Şapka Sanan Adam'ı ben daha önce bir kitap önerisi videomda bahsetmiştim ama hangisi olduğunu tam çıkaramadım şu anda.
Orada da bahsetmiştim. Bu kitapta da genellikle bir tane psikiyatristin gerçek yaşam öyküsü aslında bir nevi. Vakaları, başına gelmiş ilginç vakaları anlattığı bir kitap. Çok güzel, ilginç böyle vakalar var. Arada böyle ara ara okuyabileceğiniz. İçinde 28'den fazla, kaçtı ya yine unuttum. 24 vaka var içinde. Bu vakaları böyle tek tek arada okuyabileceğiniz çok ilginç şeyler. Böyle ben bir tane okuyordum mesela, sonra gidip arkadaş ortamında onu satıyordum. O konuda <laughs> çok etkileyici bir kitap. Bunu da mutlaka ben okumanızı tabii ki tavsiye ederim. Üçüncü kitap, bundan sonrası şey yapamam, hatırlamıyorum, çok karışık. Sanki sadece ilk iki kitabı nedense hatırladım. Veronica Ölmek İstiyor. Bu da bizim ilk okuduğumuz kitaplardan biriydi. Bu benim yani gerçekten aralarından en sevdiğim kitaplardan biri olabilir. Yine bu kitabı da yine bir videomda bahsetmiştim. Geçen yıl bu zamanlarda okumuşuz bu kitabı da. Üçüncü kitabımızda Veronica Ölmek İstiyor. Zaten bu yazar simyacıyla popülerdi ve diğer kitapları da bende neredeyse hepsi var. Çok seviyorum bu yazarı. Bu aralar bir tweetiyle de gündemde şu anda ama <laughs> o nedenle bunu da mutlaka okumanızı ben tavsiye ederim. Hemen diğer kitabıma bakıyorum neler okumuşuz. Bu da Peyami Safa 9. Harbiye Koğuşu. Bu da çok güzeldi. Ha, filmi olan Peyami Safa'nın bu değildi değil mi?
Fatih abi.
Ha, Fatih Harbi. Fatih Harbiye mi? O da var bende. Onu da okudum. Aynen aynen. Filmi olan oydu. Bu değildi. Ama bu kitap Peyami Safa gerçekten çok güzel bir yazar. Türk yazarlardan biri. Ben diğer kitaplarını da mutlaka okumak istiyorum. Benim için bu ilk kitabıydı. Peyami Safa ile tanışma kitabıydı. Çok güzel bir çocuğun başından geçebilecek en kötü olaylardan birini anlatıyor. Bu arada biz biliyorsunuz kitap kulübümüzde bir Türk yazar, bir yabancı yazar, bir Türk yazar, bir yabancı yazar okuyoruz. Bu nedenle de Türk yazarlarımız çok fazla var ve genellikle hani farklı yazarlar okumaya çalışıyoruz. Bu da bir bilim kurgu okumak istemiştik. O zaman seçilen bir kitap Fahrenheit 451. Zaten çok popüler bir İthaki Yayın Evi'nin çok popüler bir kitabı. Büyük ihtimal her yerde görmüşsünüzdür. Biz de o dönem okuduğumuz kitaplardan biriydi. Sonraki okuduğumuz kitapsa bu yeni okuduklarımızdan aslında. Fareler ve İnsanlar. Ben yine bu kitabından başka bir videomda bahsetmiştim çünkü beni çok etkilemişti. Bu arada bu kitap kulübü iyi ki var çünkü ben çok fazla okumayacağım kitabı bu kitap kulübü sayesinde okumuş oldum. Hani Fareler ve İnsan o kadar çok biliyoruz ki ilkokuldan beri. Hani ben MEB'den 100 temel eser mesela mümkün değil alıp okumazdım. Kitap kulübü sayesinde alıp okudum ve iyi ki okudum dediğim kitapların başında geliyor. Çok güzel bir kitap. Zaten bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Kürk Mantolu Madonna. Biliyorsunuz ki <laughs> çağımızın en popüler kitaplarından biri. Cahillik seviyesinden dolayı.
Sabahattin Ali'ye önyargıyla yaklaşıyorsanız şayet, ben bu kitapla Sabahattin Ali'yi tanıdım. Sonra diğer kitapların hepsini okudum. Çok güzel bir yazar ve bizim topraklarda bizim olan bir yazar. O nedenle ben Sabahattin Ali'yi kesinlikle, yani Sabahattin Ali ile tanışmanızı tavsiye ederim ki Kürk Mantolu Madonna ile de tanışabilirsiniz. Diğer kitapları da çok çok etkileyici. Bizim hatta şu anda kitap kulübümüzde Suç ve Ceza'yı okuyoruz, biliyorsunuzdur belki. Bir sonraki okuyacağımız kitap da seçildi. O da Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabı. Şöyle bir şey, hani farklı yazarları okuyoruz dedim ama şu anda bir korona sürecinde olduğumuz için herkes evlerinde ve şöyle bir oylama yaptık. Hani evinizde okumadığınız kitaplarla ilgili. Herkes de neredeyse Sabahattin Ali İçimizdeki Şeytan varmış ve kimse okumamış. O nedenle biz o kitabı seçtik bu seferlik. Çok da mantıklı oldu. Bende de var ve okumamıştım. Gerçekten bu kitabı yeni aldım. Bu klasikleri aldığımda aldım ve okumamıştım. Bir sonraki kitabımız bu. Çok da merak ediyorum. Benim için çok iyi oldu. Elimde olan bir kitap okuyacağım en azından. Yine bir bilim kurgu. Bizim kitap kulübümüzde bilim kurgu severler çok fazla. O yüzden arada oylandığında <laughs> direkt seçiliyor. Bu da biz bu bilim kurgunun nasıl diyeyim size, başlangıç kitabı gibi bir şey. Bu George Orwell'ların, Ursula'ların hepsinin esinlendiği yazarmış. İlk bilim kurguyu bu oturtmuş diye söylüyorlar hep. Bu arada George Orwell'ın tabii dediği şeyler bunlar. Dediğim gibi bu bilim kurgunun başlangıç kitabı olarak öngörülüyor. Biraz okuması zor. Beni çok zorladı. Hani okuyup okumasanız da <laughs> benim açımdan çok bir şey yok. Ama İthaki'nin bilim kurgu klasiklerini çok sevdiğim için çoğunu okuyorum, alıyorum. Ve yine bir yazarımız seçilmişti. Orhan Pamuk okuyalım denmişti. O zaman da Orhan Pamuk'tan Beyaz Kalesi'ni okuduk. Çünkü diğer kitapları yine bende var. Çok kalınlar, çok zorlar okuması. En böyle okunası böyle ince olan kitap bu geldiği için bunu seçmiştik ki çok güzel. Ben Orhan Pamuk'u da çok seviyorum açıkçası. Osmanlı döneminde aslında anlatılan bir kitap ve sonu çok güzel. Sonu inanılmaz etkileyici. Gerçekten Orhan Pamuk'un bu yazım dilindeki ilerleyiş benim çok hoşuma gidiyor. Böyle bir şaşırtıyor. Şaşırtırken ki acaba mıya düşürüyor bu kitapta sonunda. O yüzden ben çok sevmiştim bu kitabı da. Bir sonraki kitabımız Dostoyevski. Bazen biz kitaptan çok yazar seçiyoruz. Hani Dostoyevski okuyalım diye. Çünkü kitap kulübümüzün başında bir yazarla ilgili konuşuyoruz. O yazarı tanımak adına hayatıyla ilgili araştırma yapmış oluyoruz. Dostoyevski'yi bir tanıyalım dedik. Dostoyevski'den de Öteki'yi seçtik. Öteki de yine böyle bu arada Beyaz Kale'ye çok benziyor. Niyeyse biz böyle arda arda geldiği için olabilir. Yine çift kişilik travması dediğimiz bir olay var. İkisinde de. Belki Orhan Pamuk etkilenmiş olabilir diye düşünüyorum. İki çok farklı olaylar ama yine yani bu çift kişilik olayı çok benziyor orada da. Öteki de çok severek okuduk biz Dostoyevski'den. Bu arada Dostoyevski'den eğer kitap okumadıysanız, çok klasik ben sevmiyorum, ağır geliyor diyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Çok kolay okuması. Hani 1-2 günde bitirebileceğiniz bir kitap.
Geldik Virginia Woolf'a. Yine bir dönem Virginia Woolf'la tanışalım istedik. O dönemde Kendine Ait Bir Odayı okuduk. Okuması çok zor. Şöyle söyleyeyim, okuması çok zor bir kitap. Özellikle baş kısmı çok zor ilerliyor ki zaten Virginia Woolf'un kendine has bir yazım tekniği olduğu için o yazım tekniğinin adı neydi ya? Kusura bakmayın, unuttum. O yazım tekniğiyle yazdığı için çok karışık. Başı da çok zor ama sonra inanılmaz güzel. Ya ben o kadar çok not aldım ki bu kitapla ve bu kadının o yıllarda bunları dile getiriyor olması çok etkileyici. Çünkü biz daha hala günümüzde kendi ülkemiz olarak bu kadın hakları ile ilgili bu kadar şeyi oturtamamışken o dönemde o bunlara helal olsun diyor. Ayakta alkışlıyoruz. İyi ki okumuşuz. Ben diğer kitaplarını okumam büyük ihtimal çünkü anlamıyorum. <laughs> Açık konuşmak gerekirse demek ki daha beynim yetmiyor <laughs> o kadar o kitapları okumaya. İleride çok isterim tabii ki okumayı. Tabii benim en sevdiğim yazarlardan biri hemşerimde olan Hasan Ali Toptaş. Beni Kör Kuyular'da. Bu zaten bu geçen yıl çıkmıştı. Biz de geçen yıl lansmanından sonra direkt kitabı alıp okumuştuk. Hani yeni çıktığı için de biraz böyle çok meraklıydık. Ve gruptan da kimse neredeyse Hasan Ali Toptaş'la tanışmamıştı. Bu nedenle ben hani dedim Hasan Ali Toptaş okuyalım. Ben diğer kitaplarını da okudum. Çok güzel bir yazar diye. Okuduk ve herkes böyle nasıl diyeyim size, böyle sıkıla sıkıla, yani bu sıkılma şey anlamında, olay örgüsündeki o adamı o duruma böyle herkes böyle bir arasın, polisi arasın, bir şey yapsın, bir şey yapsın modunda sıkılma bu arada. Kafayı yedik okurken o olay akışına, bir babayla kızın başından geçen bir olayla ilgili. Çok spoiler asla vermeyeceğim. Böyle kafayı yedik, çok böyle üzüldük ve ülkemizin gerçekten ne kadar mal olduğunu, yani bu kitap için <laughs> söylüyorum, mal olduğunu anladık halkımızın. Çok seviyorum Hasan Ali Toptaş'ı. Böyle yazım tekniği anlatışları, bu eleştirileri falan bana çok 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 yakın geliyor. Diğer kitabımız şu an elimizde olmayan Deniz Gezgin'in Ahraz kitabı. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Çok güzel ya. Bir tane yani Ahraz zaten görme engelli, hani duyamayan kişiye verilen bir ad. Orada da bir tane çocuk var bununla ilgili. Çöp toplayarak hayatını geçiyor ve onun başından geçen olay örgüleriyle ilgili bir kitap. Yine çok bizden bir kitap. Mutlaka okumanız gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Bizim Kaktüs Kitap Kulübü'nde okuduğumuz kitapların, şimdiye kadar okuduğumuz kitapların hepsi bu kadardı. Son kitaplar yok. Bu arada şey yok. İlber Ortaylı. Aslında o kitap da şurada ya.
Vereyim mi?
Çok sevinirim ya. Bu şekilde yazmamışım şu an çünkü kafe kapalı olduğu için yazmaya gerek duymamışım. Biz bunu çünkü direkt şuraya koyuyoruz bunları kitaplarımızı yaptığımızda. Şöyle İlber Ortaylı Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Bu son okuduğumuz kitap ve şu anda da Suç ve Ceza'yı okuyoruz. Ondan sonra dediğim gibi içimizdeki şeytanı okuyacağız Sabahattin Ali.
Videomuzun buraya kadar izlediyseniz çok seviniriz. Kitap kulübümüzle ilgili daha çok bilgi almak istiyorsanız ben aşağıya Instagram hesabımızı bırakıyorum. Oradan bizi takip ederseniz orada sık sık hem post hem story olarak paylaşıyoruz ne okuyoruz, ne yapacağız, ne okuyalım oylamaları falan. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.